Evet ve beklediğimiz soru geldi. Ee, ben yani bu konuda birazcık e, şöyle söyleyeyim, duygusalım diyeyim. Ee, bir arkadaşımız sormuşlar. Ee, biz de sorusunu öncelikle okuyalım. Ee, daha önceki bir mesajlaşma sonunda Almanya'yı düşünebilirim falan şeklinde devam ediyorlar ama e, peki Computational Linguistics ya da Cognitive Science lisans okumak ne kadar mantıklı? Gelecekleri nasıl? C L için yani e, Computational Linguistics için e, oldukça revaçta deniyor ama arama motorları, Siri vesaire geliştirmelere, geliştirmelerle ama C L ile N L P, e, Natural Language Processing'in kısaltılmışı, yani doğal dil işlemenin kısaltılmışı aynı değil diyen de var. Cognitive Science ise çok geniş bir yelpazesi var deniyor. Müfredat da öyle görünüyor ama genelde bizim şu her şeyden anlayıp hiçbir şeyde uzman olmayan e, dediğimiz tipe giriyor sanki demişler. E, o şeylerini aktarıyorum. E, yanlış bir algı olmasın. E, genelde U X yani User Experience testleri için e, aranıyor e, demişler gördüğüm kadarıyla. İkisinin de Data Science ile alakası var sanırım ama şansları ne kadar? Yönetim bilişim, C L ve Cognitive Science artıları ve eksileri nelerdir? Bahsedip bir tercih sırası yapmanız mümkün mü hocam demişler. Biz de bilebildiğimiz kadarıyla cevaplayalım. Şimdi Cognitive Science benim biraz duygusal olduğum bir konu. E, ben de bu Cognitive Science'ı bir dönem okumak istemiştim. E, yüksek lisansını yapmak istemiştim. Boğaziçi'nde hatta e, bölüm başkanı hocamızla da biraz e, yazışmıştık. E, nasıl olabilir falan diye birkaç soru sormuştum. İlgilenmişti kendisi. E, tabii bu bahsettiğim on beş yıl önce falan ben yüksek lisans yaparken. O zamanlar bir kanun vardı veya yönetmelik bilmiyorum. Birden fazla lisansüstü eğitim programına kayıt olunamıyordu. Ki ben e, aynı anda doktoramın yanında iki tane daha yüksek lisans yapmak gibi bir niyetim vardı. Türkiye'de çünkü e, ne kadar hızlı olursanız olun, ne kadar başarılı olursanız olun bir yılda doktora kimse vermiyor. Böyle bir zaman şeyiniz var. Hani ben almayı hak ediyor muydum ayrı mesele, öyle bir iddiam yok kesinlikle ama e, şunu gördüm ben. E, madem bu işi şey yapamıyoruz, e, yani hızlandıramıyoruz. Amerika'da mesela bunlar mümkün ama e, Türkiye'de mümkün değil. E, o zaman birden fazlasını yapayım aynı anda. Bir şekilde bu işler olur e, gibi bir niyetim vardı. Fakat o zamanlar birden fazla lisansüstü eğitim e, yapmak yasakmış. Şimdi değişti mi bilmiyorum. E, ve ben o sırada doktora yaparken e, Organizational Behavior'a kayıt olmuştum Marmara Üniversitesi'nde. Sonra beni attılar oradan. E, <laughs> atma sebepleri şu: aynı anda iki tane lisansüstü eğitime kayıt olunamaz diye. E, yani attılar derken hani senin kaydını al- alamayacak. Kesin kayıt yaptırdım bu arada ama sonradan ben gidip e, akıllı gibi bunu sorduğum için böyle bir şey olabilir mi diye onlar da fark edip hani olmaz deyip beni uyarmışlardı. Ben de o kaydımı sildirmiştim. Yani sildirmedim de devam etmedim. Herhalde kayıt düştü diye düşünüyorum. E, bununla birlikte e, aynı anda Cognitive Science'da da bir lisansüstü eğitim yapmak gibi bir e, niyetim vardı. E, Cognitive Science aslında çok e, yani Cognitive Science'a Türkçe'de bilişsel bilim diye çeviriyorlar galiba. Cognition'a bilişsel diye çeviriyorlar. Çok e, benim ilgimi çeken bir alan. E, ve e, şöyle söyleyeyim, birkaç tane disiplinin birleşimi bir alan. Mesela felsefe var, psikoloji var, linguistik var, dil bilimi var. E, yapay zeka, artificial intelligence var ki bu computer science'a da giriyor, bilgisayar bilimlerine giriyor. Neuroscience var, sinir bilimi e, dediğimiz kısım var ve antropoloji var ki sosyolojiye de giren bir yapısı var böyle bakacak olursak.
Dolayısıyla aslında benim e, şöyle bir yorum yapmam zannediyorum yanlış olmaz. E, dünyada var olan bilim adına böyle özü sıkılmış, e, özüne ulaşmış olduğunuz bir alan. Bütün hepsinin, düşünün bakın bu kadar farklı alanların ortak bir noktasından bahsediyorsunuz. E, hani cevher denilen bir şey varsa, böyle e, maddeyi var eden, e, bilgiyi var eden bir cevheri varsa o e, zannediyorum Cognitive Science'ın içinde toparlanabilir. E, bu açıdan çok benim ilgimi çeken bir alan. E, ama tabii şimdi soran arkadaşın sorusuna cevap olması için Cognitive Science ile ilgili belki saatlerce konuşulabilir ve bu işin uzmanı da konuşmayı e, benim haddime değil, belki çok daha uzman kişiler konuşabilir ama e, soruya cevap olması açısından Cognitive Science benim gördüğüm, anladığım kadarıyla e, paraya dönüştürülebilen, sektörde iş bulunabilen ve e, pratik bir uygulaması olan bir bilim değil. Cognitive Science'ı paraya dönüştüren insanlar var. Ama nerede var? İşte mesela Siri'yi yazan kişi veya işte Apple'ın içinde bir iş yapıyorsanız, işte Google'ın içinde bir iş yapıyorsanız e, Cognitive Science üzerinden bu bilginizi satmanız, bir şeyler üretmeniz mümkün. Ee, ama bunu dünyada yapabileceğiniz şirket sayısı, iş sayısı çok kısıtlı. Yani Türkiye pazarına çıktığınızda Cognitive Science konusunda uzman e, kişileri arayan kaç tane firma vardır? Kaç tane pozisyon vardır o firmada da? Bir kişi iki kişiye çalışıyorsa çalışıyordur, çalışmıyorsa çalışmıyordur. Dolayısıyla e, hani böyle sektöre, pazara yönelik bir iş değil. Cognitive Science sizin dünya algınızı açar. Çok farklı bir bakış açısı kazandırır. Birden fazla disiplini aynı anda görebilmeniz, onların özüne inebilmeniz, insanı tanıyabilmeniz, doğayı tanıyabilmeniz, e, bilgi adına, çünkü e, sonuçta aslında Cognitive Science'ın ulaştığı şey e, bilginin ne olduğu, e, bilginin nereden geldiği ve o bilginin nasıl kullanılabileceği uygulama alanlarına da e, bakan, ki işte bunlar hep uygulama alanı oluyor. Mesela psikoloji, sosyoloji veya e, yapay zeka, bilgisayar bilimleri birer uygulama alanı oluyor. Bu alanlara bakan bir e, şeyi var, yüzü var. E, bu açıdan bakınca e, insan ufkunu çok açan, farklı açılardan bakmasını sağlayan bir yapısı var. E, ben e, yüksek lisans ve doktora da doğal dil işlemeyle, Natural Language Processing ile uğraşmıştım ve o açıdan bakınca e, Cognitive Science aslında bizim uğraştığımız. Çünkü dilin bilgisayar tarafından işlenebilmesi, aslında insanın ürettiği dilin, insanın ürettiği bilgisayar tarafından işlenebilmesi e, gibi bir süreç var ve orada bir dilin kuralları var mıdır? Varsa bu kurallar nelerdir? Mesela dil bilgisi diyoruz değil mi? Bu dil bilgisi nereden çıkmış? Bir insan oturup bunları icat mı etmiş yoksa doğal olarak gelişen sürecin içinde mi çıkmış gibi. Aslında her sorusu, Cognitive Science ile uğraşılan, uğraşırken sorulan her soru insan ufkunu açan, biraz düşündüğünde insanı böyle aymaya götüren, yani e, ya ne oluyoruz, neymiş bu dedirten sorular. O açıdan çok zevkli. Mesela dikkat nedir? İnsanın dikkat seviyesi e, Bu I M A C dedim ya, insanın I M A C, e, ne deniyor ona? Awareness'a ne denir? Farkındalık seviyeleri. Farklı durumlarda bir şeyleri fark etmesi veya etmemesi. Algı, reasoning mesela bir şeyleri e, düşünmek, e, çıkarım yapmak. E, emotionlar mesela, değil mi? İnsanın e, hisleri e, ve bu hislerin algıya etkisi gibi pek çok şey var. Bunları dediğiniz gibi işte mesela e, yani su, suyunun suyu şeklinde user experience testlerde, U X testlerde kullanırsınız. Orada e, kullanıcının e, tecrübe ettiği şeyler, kullanıcının neden böyle çalıştığı veya e, computational linguistics denilen e, text processing'e giden işte veya natural language processing'e giden, speech recognition'a giden e, şeylerde kullanırsınız. Ama işin özü olan ve o cognitive science'ı var eden ve e, aslında işin zevkli olan kısmı ne yazık ki sektörde çok biraz felsefeye yakın, böyle işin e, artık e, özüne yakın bir alan. E, o yüzden hani e, buradaki sorunuz işte cognitive science ise çok geniş bir yelpazesi var, doğru e, ama bir yandan da yanlış. Çünkü aslında o hepsinin birleştiği ortak bir, yani böyle dünya yuvarlak düşünün, küre düşünün. Psikoloji alanından kazmaya başlıyorsunuz, matematikten kazmaya başlıyorsunuz, yapay zekadan kazmaya başlıyorsunuz, sosyolojiden kazmaya başlıyorsunuz. Hepsinin birleştiği orta bir noktada buluşuyorsunuz. İşin özüne iniyorsunuz ve bakıyorsunuz ki bütün dünyadaki bilimler aslında bir noktadan çıkıyor olabilir mi acaba? Cognitive Science'da zaten bunun cevabı olabilir mi? Ee, böyle bir yani şeyde de mesela var ya bu bir dönem mesela adam bakıyorsunuz e, tarihte de işte müzikle uğraşıyor, aynı zamanda matematikle uğraşıyor, aynı zamanda felsefeyle uğraşıyor. E, ve bakıyorsunuz hepsinde çok büyük işler yapmış. Şimdi böyle bir aslında bu şeye bilinç seviyesine ulaştırmak da Cognitive Science'ın e, anladığım kadarıyla amaçlarından birisi. E, ama e, <laughs> sektör için, pazar için çok e, verimli bir alan değil benim gördüğüm, anladığım kadarıyla. E, bulursanız böyle bir iş, bence e, yani bu işi de seviyorsanız hayatınızın adımı olur. Çok da zevkli bir şey olur. Tavsiye de ederim. E, yani gerçekten e, böyle bir işte çalışmayı ben çok isterdim. E, hani akademide yaptığımız işler biraz buna yakın işler. E, biraz tadını veren işler. E, birazcık yani kıyısından köşesinden sonuçta araştırma geliştirme projelerinde bulunmak, işte e, research yapmak, ne kadar research sayılırsa. Çünkü research'te biliyorsunuz bir yerde e, bununla ilgili de yorumlar var. Kendimizi kandırmak, insanları kandırmaya kadar giden bir süreci var. Ne kadar gerçekten üretilen şey bilimdir, ne kadar faydalıdır tartışması da hep gündemde. E, işte Cognitive Science ile ilgili yapılan işlerde, e, piyasadaki işlerden bahsediyorum, biraz böyle. Ama dediğim gibi çok farklı, çok e, insanın dünyasını değiştiren bir bilim olduğunu ben kişisel olarak düşünüyorum. En azından benim algıladığım, benim e, gördüğüm e, dünyadan. Tabii böyle bir eğitim alırsanız da lütfen rica ediyorum iyi bir üniversitede alın. Çünkü e, bu, bu tip şeyleri böyle açan, e, işte Cognitive Psychology diye mesela, kognitif e, psikoloji diye, bilişsel psikoloji diye eğitim veren programlar var. Bakıyorsunuz Yani hani çok da tatmin edici, çok da iyi içerikte değiller. O öze çok inemiyor mesela. E, o yüzden böyle birden fazla mesela disiplinden işin uzmanları, böyle programlar var mesela, bakıyorsunuz e, yüksek lisans programı yapmışlar. Size altı tane ders veriyor mesela. Normal sekiz dokuz ders de altı tanesine bakıyor. Sadece altı tanesine, beş tanesine bakıyorsunuz. Hepsi farklı bir disiplinden hoca geliyor. Mesela bilgisayar bilimlerinden hoca geliyor, psikolojiden geliyor, felsefeden geliyor, dil bilimden, linguistikten hoca geliyor. Bakıyorsunuz. Hepsi konusunda uzman hocalar kendi konusunda ve size cognitive science anlatıyorlar. Ee, böyle bir programı tercih etmenizi tavsiye ederim. İnsan ufkunu da çok açacağını ben e, düşünüyorum. Ama dediğim gibi bir şeyler, e, hani bu şey tartışması da var ya, sanat için sanat, toplum için sanat veya bilim için bilim, toplum için bilim. E, bu birazcık e, benim anladığım kadarıyla, söyleyebileceğim, gördüğüm kadarıyla bilim için bilim, insanın e, kendi özünden farklı bir dünyaya, farklı bir domaine, farklı bir uzaya geçmesi süreci, e, kendini e, belki soyutlaması süreci, farklı, kendine dışarıdan bakabilme süreci, e, dolayısıyla o insanı çok olgunlaştıran, e, kişisel gelişimini çok e, ötelere taşıyan ama bir yandan da tabii e, dönüp baktığınızda kullanım alanı da çok olmayan e, bir şey. E, yani e, böyle bir durum var. Benim anladığım, gördüğüm kadarıyla tabii. Mutlaka başka kişileri dinleyin. E, bu bunlar kişisel yorumdur. Doğrudur. Kesinlikle doğrudur. E, başka bir şey doğru değildir gibi bir iddiam kesinlikle yok. E, yanlış yapıyor olabilirim, yanlış biliyor olabilirim. Bunları her zaman söylüyorum. Ama benim gördüğüm, anladığım durum bundan ibarettir. E, umarım faydası olur. E, ama araştırın. E, tavsiye ederim. Özellikle imkanınız varsa böyle, çünkü e, maddi kaygılarla yapılan yüksek lisans veya askerlikten kaçmak için yapılan yüksek lisans veya işte e, başka amaçlarla yapılan yüksek lisanslardan birisi değil Cognitive Science. E, veya hakkını vererek yapmak değil. E, böyle bir eğitimi de e, aslında her insanın belki hayatında belli bir süreçte böyle bir şeyden geçmesi lazım. Belki her bilim insanının böyle bir süreçten geçmesi lazım. Çünkü bilim denilen şeyle uğraşan insanların bilim tarihi, bilim felsefesi gibi şeyleri de bilmesi lazım. Ve bilgi nedir? E, bilgiyle olan, bilginin dünyamızdaki yansıması nedir? İnsanın bilgiyle olan serüveni nasıldır? Nerelerden geçmiştir? İşte mesela bunun dil bilgisine yansıması, dil bilimine yansıması nedir? Bilgisayar bilimlerine yansıması nedir? Bu, bunların sorgulanması, insan nedir'in sorgulanması, insanın e, doğanın bir parçası mıdır, farkı var mıdır gibi sorguların sorgula, soruların sorgulanması bence çok önemli bir süreç. E, bu biraz duygusal olduğu bir video oldu. E, benim e, dünyamdan e, bu konudaki e, baktığımda gördüğüm şey böyle en azından. Umarım e, faydası olur. E, başarılar dilerim.